Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hakime Bal. Kendisi Çelik Çomak Performans Sanatları Derneği kurucusu ve başkanı, aynı zamanda canlı heykel performansı sanatçısı. Hoş geldiniz Hakime Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Sinem Hanım.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz. Hakime Hanım, önce bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben emekli matematik öğretmeniyim. Yaklaşık 12 yıldır canlı heykel performans sanatı ile ilgileniyorum. Son 2 yıldır dernekleştik. Böyle bir oluşum içine girdik. Dernek kapsamında artık sanatsal çalışmalarımı yürütüyorum. Öyle. Ankara'da yaşıyorum.
Harikasınız. Hı hı.
Merkezimiz de Ankara'da. Uluslararası festivallerde ülkemizi temsil ediyoruz.
Çok güzel.
Dernek üyelerimizle birlikte. Evet.
Harikasınız. Ben de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki Hakime Hanım, canlı heykel performans sanatını bize biraz açıklar mısınız?
Canlı heykel performansı aslında bir nevi doğaçlama bir oyun. Ama çok iyi kurgulanmış, ana hatları iyi çizilmiş, belli bir derdi, bir anlatmak istediği bir hikayesi olan bir oyun. Minimal hazırlanmanız gerekiyor. Bir şeyi eğer minimal yapmak istiyorsanız da çok derinlemesine bir araştırmaya girişmeniz lazım. Burada bir canlı heykel formunda, bir heykel formunda, makyajıyla, kostümüyle, aksesuarıyla, her şeyiyle bu şekilde insanların arasında birden belirip orada işte daha önceden o ana hatları belirlenmiş olan doğaçlama oyuna sokaktaki insanı dahil ederek gerçekleşen bir performans, canlı bir performans. Mutlaka etkileşim var bu işin içinde. Çok farklı alanlarda da değerlendirilebiliyor tabii ki canlı heykel performansı.
Kesinlikle. Aslında çok güzel bir şey söylediniz. Hem doğaçlama olarak ilerliyorsunuz hem de anlattığı bir şey var.
Kesinlikle.
Bunu anlayabilmek çok önemli aslında, değil mi?
Evet, evet.
<laughs>
Emin olun anlıyorlar. Yani ve şöyle bir durum var. Herkes kendince bir anlam çıkartıyor aslında. Yani belki ana hatlarıyla belirlenmiş bir doğaçlama var ortada. Ama etkiye tepki orada çok önemli. Performans sanatçısının o anda olması lazım. Bütün duyularıyla orada bulunması lazım.
Kesinlikle.
O anda gelişen etkileşimle belki daha önce hiç hesaplamadığınız, çok olasılıkların dışında bir şey de yaşayabiliyorsunuz. O yüzden aslında bir yaşantı sunuyorsunuz. Hem seyirciye hem kendinize. Karşılıklı bir beslenme var burada.
Kesinlikle. Peki Hakime Hanım, nasıl başladınız bu sektöre? Neden bu sektörü seçtiniz?
Daha önce tiyatro ile ilgileniyordum. Aslında ben tiyatroya makyöz olarak başladım. Bir amatör grupla çalışmaya başlamıştık. Sonrasında yazarlık eğitimi aldım. Kendi tiyatro grubumu kurdum. Kendi oyunumla Kültür Bakanlığı'ndan destek alarak oyunumuzu sergiledik.
Harikasınız.
Çocuk oyunları yazdım.
Zaten bahsettiğim gibi emekli öğretmenim. Eğitimde de çok fazla sanattan faydalandım ben. Karşılıklı aslında faydalanıyorum. Hem sanattan beslendiğimi eğitimde kullanıyorum. Hem de yine öğrencilerimle birlikte büyüyüp onların ihtiyaçlarına göre sanatıma yansıtıyorum mesela. Şimdi böyle geçen bir sürecim vardı ve Ankara'da o zamanlar sokaklarda sanatçılarla karşılaşabiliyordunuz. Hem de çok farklı disiplinlerden. Bir canlı heykel performans sanatçısı arkadaşımla karşılaştım. Ondan özellikle bunu bana öğretmesini istedim. Tabii ki bu gerçekten yaparak öğrenebileceğiniz bir şey.
Evet.
İlk deneyimimle birlikte dedim ki evet, benim iletişim şeklim bu. Yani toplumla iletişim şeklim kesinlikle bu. Bambaşka bir dünya. Çok sevdim. Sonrasında zamanla birçok insan, hani o zamanlar vardı gerçekten de uğraşanlar vardı ama birçok insan bıraktı. Hayatın gerçeklerinden dolayı başka uğraşlarla ya da başka bir sanat dalına yöneldi. Ben devam ettim. Hani yılmadım, gerçekten çok sevdim. Bir de tabii farklı alanlarda nasıl kullanacağıma baktım. Türkiye'de çok az biliniyor olması hem bir dezavantaj hem avantaj oldu benim için.
Evet.
Çünkü bütün dünya çapında neler oluyor, tarihçesi nedir gibi araştırmalara girince daha da çok sevdim bu işi. Gerçekten çok kıymetli olduğunu fark ettim.
Kesinlikle.
Eğitimde kullanarak, mesela şu anda dünyada bir ilktir o. Eğitimde canlı heykelin etkisini kullanarak bilimsel bir makale yazdık. Doçent Doktor Ümmiye Nur Tüzün hocamla beraber. Ve şu anda yurt dışında okutulan, eğitim fakültelerinde okutulan eğitimle ilgili kitaplarda referans olarak gösteriliyor bizim yaptığımız oradaki çalışma. Bu da çok güzel oldu. Yani başka yine matematikle ilgili de birçok eğitim amaçlı kullandım ben canlı heykeli.
Kesinlikle.
Farklı alanlarını da keşfettim. Hani farklı alanlara nasıl uygulayabilirim? Nerede nasıl katkı sağlar? Bu yaratıcılık anlamında çok geliştirdi beni. Böyle yani gerçekten çok sevdim. Sevmemek elde değil. Biraz içine girdiğinizde <laughs> anlıyorsunuz bunu.
Kesinlikle.
Böyle.
Peki Hakime Hanım, bize biraz da yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz?
Şimdi bahsettiğim gibi eğitimde çok fazlaca kullandım. Ve öğrencilerimin üzerinde de bunun kalıcı öğrenmeyi nasıl desteklediğini gördüm. Çok hızlı ve kalıcı bir öğrenmeyi sağlıyor. Dediğim gibi artık hani sokaklarda, özellikle başkentte çok fazla yapamıyoruz.
Hı hı.
Önceden çok daha yoğun bir şekilde sokaklarda yapabiliyorduk. Dediğim gibi bu sanatçının kendini geliştirmesi için de çok önemlidir. Çünkü orada direkt sokaktaki insanla temas halinde olduğunuz sürece daha hızlı gelişiyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi hal böyle olunca farklı alanlarını araştırdım. Yani başka nerelerde kullanabiliriz? Sergileme amaçlı disiplinler arası çalışmalarda bulunduk. Projeler yazdık. Yerel yönetimlerle birlikte çok büyük 25 canlı heykelin bulunduğu bir fotoğraf sergisi gerçekleştirdik Ankara'da.
Zaten uluslararası çapta 2019'dan beridir hani ülkemizi temsil ediyorum. Şimdi derneğimin üyesi olan üniversite öğrencilerine de eğitim verip şu anda artık onlarla birlikte gidiyoruz. Yakın bir zamanda hemen bir hafta içerisinde Polonya'da mesela bir canlı heykel festivalinde ülkemizi temsil edeceğiz yine. Derneğimizden üniversite öğrencisi çocuklar da var orada. Bundan çok kısa bir süre önce Uluslararası Komagene Uluslararası Fotoğraf Zirvesi gerçekleşti. Orada fotoğraf sanatçılarına yönelik müzede, Pere Antik Kent Müzesi'nde canlı heykel performansı yaptık. Bu da dünyada bir ilk. Yani biraz belki işte ilk olmanın, burada az olmanın avantajı olarak özgün işler gerçekleştirebiliyoruz.
Evet.
Yani çok da böyle uluslararası bir takım ekoller var. Bir ekole bağlı kalmadan yapıyoruz. Bu da bir özgünlük katıyor bize. Hem materyal kullanımı açısından da biraz özgün çalışıyorum. Özellikle öğretmenlik hayatımın son zamanlarında çok fazla ben ileri dönüşüm çalıştım proje olarak. Şu anda yaptığım tasarımlarda da ileri dönüşüm kullanıyorum. Bu da çok takdir görüyor uluslararası platformlarda.
Kesinlikle. Aslında çok da önemli. Ben önümüzdeki yarışmada da başarıyla döneceğinize hiç şüphem yok Hakime Hanım.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizce ülkemizde, aynı zamanda dünyada canlı heykel performans sanatı nerelerde kendine yer buluyor?
Dediğim gibi ülkemizde bunun yer bulabilmesi için çabalarımız devam ediyor. Yakın zamanda bir panel gerçekleştirdik. Sokak sanatlarının yeniden canlanması, bir kültür haline gelmesi. Bu bir ekosistem aslında. Yani karşılıklı bir arz talebi geliştiren bir durum.
Kesinlikle.
Bunu sunabilecek alanlar gerekiyor. Maalesef ülkemizde şu anda sokak sanatları ile ilgili tam sürdürülebilir düzenlemeler yok. Dernek olarak daha çok bununla ilgili girişimlerimiz var. Yerel yönetimlerle görüşmelerimiz var. Dünyada ise dediğim gibi zaten yerleşmiş bir kültür var bununla ilgili ve aslında geçmişi çok eskiye dayanan bir sanat dalı bu.
Evet.
Orada direkt canlı heykel festivalleri düzenleniyor. Yani sadece bir sokak sanatları festivalinin içinde yer bulmak gibi değil ya da başka bir etkinlikte değil. Hatta evet, kendine özgün festivalleri var.
Kendine özgü bir festivali bile var.
Evet, biz de zaten oralarda ülkemizi temsil ediyoruz. İşte yaklaşık 5 yıl oldu sanıyorum. Böyle de devam ediyor. Çok da takdir görüyoruz. Çünkü biz hem esnek düşünebilen, işte çok alternatif programları da olan, alternatif planları da olan insanlarız Türkler olarak. Gerçekten kriz yönetiminde çok iyiyiz, anda kalabiliyoruz. O anlamda zaten bu sanat dalı da bununla beslenen bir şey. Yani kıymetli bir özellik bu. Bunların hepsi bizde olduğu gibi bir yandan da belki işte o öğretmenliğin verdiği bir çalışma disiplinim var benim.
Genelde hani çok etik çalışmamızdan dolayı ayrıca teşekkürler alarak dönüyoruz. Ve hep aa evet, Türkler çok güzel çalışıyorlar, onlarla çalışmak çok rahat, çok uyumlular gibi dönüşler alıyoruz. Bu da çok gurur veriyor gerçekten.
Peki Hakime Hanım, tam da bu noktada aslında sizi meslektaşlarınızdan ya da rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir sizce?
Sanıyorum hani bireysel olarak soracak olursanız ben çok meraklı, hani çocukluğumdan beri çok meraklı, hayalperest ve araştırmacı bir insanım. Yani bu hep canlı kaldı. Öğretmenlik de bunu besledi. Bir öğretmen de sürekli öğrenmesi gereken bir insan.
Kesinlikle.
Sürekli kendini beslemesi gerekiyor. Farklı alanlarda da uğraşlarının olması lazım. Şimdi hal böyle olunca tam bu sanat dalına uygun bir insanım. Aynı zamanda ben bir terzi çocuğuyum. Çocukluğum zaten dikiş makinesinin başında geçti. Şimdi burada çok hayali, soyut çalışmalar da yapıyorsunuz canlı heykelde.
Evet.
Kendi hayalimdekini somutlaştırabiliyorum. Yani bir nevi hayal ettiğim bir şeyi gerçekleştiriyorum. Bana bu imkanı sunuyor aslında canlı heykel ve bununla ilgili yetkinliğe de sahibim. Hani onunla ilgili gerekli donanım, beceri vesaire buna da sahibim. Bir yandan bundan faydalanıp yeni şeyler yaratabiliyorum, ortaya çıkartabiliyorum. Bir yandan da yaptıkça daha farklı şeyler de keşfediyorum. Yeni bir materyal daha, yeni bir işte hayalimde bir şey daha canlanıyor. Yani ürettikçe aslında yeni yaratımlar da oluşuyor, kendiliğinden gelişiyor. O bakımdan bu konuda iyi olduğumu düşünüyorum. Biraz işte o dediğim gibi çocukluktan beri hep çalışıyor olmanın verdiği bir yetkinlik haline geldi. Bir de şeyim, yani dediğim gibi araştırmayı çok seviyorum. Bir anda bir şey ilgimi çekerse o konuda çok hızlı bir şekilde derinleşiyorum. Mesela Türk mitolojisini çok seviyorum. Bence Türkiye'de yaşamanın verdiği inanılmaz bir kültürel zenginliğimiz var bizim. Şu anda uluslararası festivallerde ben bu farkı çok net görüyorum.
Kesinlikle.
Bizim çalışmalarımızı çok özgün buluyorlar. Bunun sebebi de bence zaten bizim bu kültürel zenginliğe sahip olmamız. Onlar bizim eserlerimize de yansıyor muhakkak ki. Böyle düşünüyorum.
Tabii ki. <laughs> Harikasınız gerçekten. Peki evet, şu ana kadar yaptıklarınızdan bahsettik sizlerle Hakime Hanım.
Hı hı.
Ben biraz da geleceğe dair hedeflerinizden konuşmak istiyorum.
Geleceğe dair gerçekten ülkemizde böyle bir kültür alışverişinin, bir sanat alışverişinin bir alışkanlık haline gelebilmesi adına ne yapabiliyorsam yapmaya çalışacağım. Bu gelecek nesillerimiz için, çocuklarımız için bırakabileceğimiz bence en büyük miras olacaktır. Bu anlamda ciddi anlamda çabalıyoruz.
Bunun ben genişleyerek ve destek bularak devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda özellikle sokak sanatçılarının uygun alanlar, rahatça, özgürce ve güvenli çalışabileceği alanlar oluşturabilmek. Belki buna heveslenecek amatör sanatçıların da uygulama şansı bulabilmesini sağlamak. Bunlar benim hedeflerim şu anda. Yani sadece bireysel olarak değil, aslında hani ülkece dediğim gibi böyle sürdürülebilir, devam edecek, yaygınlaşabilecek, güzel bir sanat uygulama modeli, güzel bir ekosistem oluşturabilirsek bu hepimiz için kazanca dönüşecektir muhakkak ki.
Kesinlikle. Gerçekten çok güzel hedefleriniz, planlarınız var. Umarım en kısa sürede bunlar gerçekleşir Hakime Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizin gibi tecrübeli birinin gözünden kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Bir şekilde araştırmayı seviyorsa, yeni bir şeyler, böyle hayal gücü yüksek olan, bir şeyler hayal eden, bir derdi olan, bir şeyi böyle dilden bağımsız olarak evrensel bir biçimde ifade etmek isteyen herkes için uygun bir sanat dalı. Sadece tek uyarım şu olacak, çok kolay değil.
Kesinlikle.
Hiçbir mesleğin, hiçbir sanat dalının kolay olmadığı gibi içine girdiğinizde zorluklarla karşılaşacaksınız. Ama zorluklardan yılmayan bir insansanız ve gerçekten sizin ruhunuzu alıp sürükleyebiliyorsa bu sanat dalı, buyurun devam edin ve biz katkı sunmak için her zaman yanınızda oluruz. Öyle düşünüyorum ben. O şekilde varım, gerçekten varım. Yani yeter ki birisi ben bu sanat dalını merak ediyorum desin. Deneyimledikçe aslında tam olarak alıp götürüp götürmediğini karşı taraf görüyor. Mutlaka uygulaması lazım, bir defa deneyimlemesi lazım. Bence her insanın bir defa bir canlı heykel performansı yapması lazım hayatında. Çünkü çok özel, her biri çok özel ve çok benzersiz.
Kesinlikle.
Ben herkesin seveceğini düşünüyorum bir defa deneyimlediğinde. Ama dediğim gibi bunun arka planında hazırlığı, araştırması, o derinleşmesi gibi kısımlarda da elini taşın altına koyabiliyorsa, eğer yüreği o yöndeyse, o yönde atıyorsa o zaman uygundur diye düşünüyorum.
Gerçekten harikasınız Hakime Hanım. Verdiğiniz bilgiler bizler için çok kıymetliydi. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu da bence çok büyük bir adım.
Katılımınız için bizler teşekkür ederiz. Artık yavaş yavaş programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Evet, <laughs> aslında var. Hem dediğim gibi eğitimci yönümden, eğitimci geçmişimden doğru bir şey söylemek istiyorum. Hem de sanatçı olarak bir şey söylemek istiyorum. Biz çocuklarımız için hep akademik kariyerleri için endişeleniyoruz. Elbette ki karınları doysunlar, ileride belli bir hayat standartlarına ulaşsınlar. Ancak ruhumuzun doyması da çok kıymetli ve bu sanat aracılığıyla oluyor. Çocuklarımızın gerçekten ruhunun besleneceği, sanat dalını keşfedebilmeleri için onlara alan tanıyalım. Sanatın iyileştirici gücü hep yanımızda olsun.
Ne kadar güzel bir mesajdı. <laughs>
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Hakime Bal bizlerleydi. İyi günler.